Allah'ım beni benim olmayacak şeylerin peşinden koşturma. Beni sevmeyecek olanı bana sevdirme. Senin sevdiğine beni sevdir. Benim dilediğim şeyleri bana hayal ettirme. Senin dilediğin ve hayırlı olan şeyleri bana hayal ettir. Zira onlar benim için daha hayırlı ve daha kalıcı olandır. Ya Rabbi, razı olduğun duayı bulmayı bana nasip et. Kabul edeceğin duaları dilime düşür. Kalbi seninle yoğrulmuş güzel insanlarla beni muhatap kıl. Ya Rabbi, senden istiyorum. Başka isteyecek kimsem yok. Ya Rabbi, senin kapına geldim. Başka gidecek kapım yok. Ne olur sen bu mübarek cuma günü hürmetine dualarımı kabul eyle. Amin.